Mestan böyle biri. Köyün delisi. Kapılara gider, para ver, para ver, para ver der. <laughs> Para verirler, parayı harcar atar. Parayı yedirir, parayı içirir. Yani su yapar içirir. Yemek yapar dağıtır. Mestan adı üzerinde. Mestan böyle yaşarken, herkes onu böyle tanırken bir gün Mestan garip bir şey olur, bir rüya görür. Rüya gariptir ve güzeldir. Rüyada efendiler efendisi, başlarımızın tacı Muhammed Mustafa'mız onun rüyasına girer aleyhissalatü vesselam. Sabahleyin köyün muhtarına gitti. Muhtar dedi bana para ver, para. Tamam Mestan sana 1 lira vereyim. Yetmez ki 1 lira dedi. Oğlum ne yapacağım 1 lirayı fazlasını? Ben dedi peygamberime gideceğim. Mestan sen ne işin var peygamberle? Ben ona gideceğim, ben ona gideceğim, ben ona gideceğim. Muhtar başından savdu. 1-2 lira daha verdi, savdu. Mestan bütün köyü dolaştı. Sokak sokak, cadde cadde. Köyü. Mezra mezra gitti. Köy, dağ, taş, bahçe, arsa bırakmadı. Para verin, para verin, para verin, para verin. <laughs> Herkese dedi o. Ne yapacaksın Mestan? Peygamberi görmeye gideceğim, peygamberi görmeye. Veren verdi, vermeyen vermedi. Para yetmedi. Mestan baktı, para yetmiyor. Mestan üzgün, kırgın. Bu parayla gidilmez ki dedi. Sordu, dediler ki bu para yetmez Mestan, daha yarısı daha lazım sana. Mestan yine muhtarın kapısında, muhtar emmi. Ne istiyorsun oğlum? Muhtar emmi paramı tamamla. Oğlum ben nereden bulayım para? Beni gönder, Muhammed'ime gönder beni. O beni çağırdı, beni bekliyor orada Medine'de. Benim gelmemi gözlüyor dedi. Mestan böyle inanmış, böyle bağlanmış, böyle kendini görmüş. Doğrudur da peygamber durup dururken rüyaya girmez ki. Mestan böyle. Muhtar baktı ki çare yok. Bakalım dedi. Bir iki gün sonra gel Mestan bir görüşelim. Yani muhtar biraz işi unu neye seriyor? İpe seriyor. Mestan birkaç gün sonra geldi. Elinde bir teneke. Hayırdır Mestan, kendimi yakacağım. Kendini niye yakıyorsun sen? Beni göndermiyorsun ya peygambere. Muhtar baktı ki çare yok. Mestan işi ciddiye almış. Mestan'a dilediği parayı verdi. Dedi ki Mestan tamamdır git. Sonra Hacılar hacca gittiler. Gruplar yere, yere gittiler. Mekanlarına vardılar. Medine'ye, Mekke'ye. Mestan ortada yok, görünmüyor ortada. Mekke'de mi yatıyor, Kabe'de mi? Sokakta mı, caddede mi? Belli değil. Ama adı üzerinde ya Mestan. Destan gibi bir adam yani. Bu aşk meselesi. Bu ayrı bir şey. Mestan da öyle bir aşık. Köylüleri geldiler Medine'ye. Baktılar ki bir gürültü var Mescid-i Saadet'in ön tarafında. Bir kalabalık, bir gürültü, bir patırtı var. Bazen olur böyle insanlar peygamberin kabrine yapışır, böyle demiri tutar. Sarsar demiri, bırakma beni Muhammed'im diye aşkın ötesinde bir aşkla duygularını ifade ederler. Mestan'ın köylüleri oraya girdiler. Baktılar ki bir kargaşa var. Biri bağırıyor, bırakın beni, bırakın beni, bırakın beni. Bu kim dedik? Bir baktılar ki Mestan. Peygamberin kabrine yapışmaya çalışıyor. Askerler bırakmıyorlar. Askerlerin ellerinden kurtulmaya çalışıyor. Bırakın beni, Muhammed'ime dokunacağım diyor. Mestan adı üzerinde işte. Yarı deli dediler ya, yarı mecnun, yarı meczup. Dokunacağım, dokunacağım diyor, bırakmıyor. Mestan'ın kalbine dokunmuş Muhammed Aleyhisselam. Dokunmuşsa yüreğine Mestan'ın, dokunması lazım elleri peygamberin mekanına. O bir destan hakikaten. Askerler onu zor kopardılar, kendini yere attı. Köylüler de görüyorlar. Bu yeşil kubbenin, Mescid-i Saadet'in, Hücre-i Saadet'in orada. Askerler geldiler kaldırmak için, baktılar ki hareketsiz. Sağa çevirdiler Mestan'ı, sola çevirdiler Mestan'ı. Askerler dediler ki öldü bu dediler. Hemen onu tuttular ellerinden, oradaki bir mermer, soğuk mermer üzerine yatırdılar. Kalbine masaj yapmaya başladılar. Mestan çoktan ruhunu Allah'a teslim etti. Peygamber demişti ya, gel Mestan seni bekliyorum. Onu beklediği yerde ruhunu Allah kabzetti.